Ramazan yardımlaşma, dayanışma ve birlik ayı. İşte bu ay o kadar güzel ve bereketli ki cömertliğin ve merhametin en güzel yaşandığı zaman dilimi. İhtiyaç sahiplerine, yetimlere, yaşlılara Ramazan kolisi bu mübarek ayda yardıma muhtaç kişiler için güzel bir uygulama.
Bazı kişiler 3-4 parça veriyor, bazı kişiler daha fazla parça veriyor.
Yağ, pirinç, zeytin işte böyle şeyler.
Evvel alıyordum da hindi almıyorum. Hasta çocuğum vardı. Ondan sonra ben öyle hindi almıyorum. Çocuklarım çalışıyor çok şükür yavrum.
İhtiyacım var çünkü 1000 lirayla geçiniyorum. Ama şimdi 2 senedir 3 senedir aldığım yok. Ondan öncesi aldım.
Ramazan kolisi biliyorsunuz Konyalı insanlar bu şey yardımla çok duyarlı. Ramazan kolisi Ramazan ihtiyaç sahiplerinin ihtiyaçlarını karşılaması için yapılmış olan bir programdır.
11 ayın sultanı Ramazan'ın gelmesiyle birlikte Ramazan kolileri de raflardaki yerini almaya başladı. İşte sol tarafımda 500, sağ tarafımda ise 300 liralık bir Ramazan kolisi ürünü görmektesiniz. Peki bu kolilerin içerisinde neler var?
Bizim iki çeşit Ramazan kolimiz var. Birisi 300 liralık, birisi 500 liralık. 500 liralık Ramazan kolimizin içerisinde 2 litrelik ayçiçek yağımız, 5 kilogram unumuz, şöyle göstereyim, 2 kilogram toz şekerimiz, 2 kilogram kırmızı mercimeğimiz, pilavlık bulgurumuz var. Bunun yanında 2 kilogramlık pirincimiz var. 4 adet makarnamız var. 1 kiloluk salçamız, 1 kiloluk zeytinimiz, göstereyim. 2 adet çorbamız, yarım kilo çay ve 750 gram tuzumuz var.
Toplamda kaç lira peki?
Burası toplamda 500 lira. Eğer bunu reyondan almaya kalksa müşterimiz 750 lira civarını buluyor. Ama erzak bu koli hazırlatırsa sabit 500 liraya geliyor. Burada da 1 kilogram ayçiçek yağımız. Aynı şekilde 5 kilogram unumuz var. 1 kilogramlık bulgurumuz, 1 kilo pirincimiz. Aynı şekilde 4 tane makarnamız mevcut. Şöyle göstereyim. Yarım kilo çayımız var. 1 kilo salçamız var. 2 adet çorbamız, bir tane ıslak mendilimiz ve 1 kilogram da toz şekerimiz var.
Peki bu kaç para?
Müşterimiz bunları reyondan almaya kalksa 500 liraya bulur. Ama hazır erzak kolisi aldığı için daha indirim var, 300 lira.
Raflardan tek tek ürün almak yerine Ramazan kolisi almak çok daha avantajlı.
İkisi de koli bazında avantajlı. Mesela müşterilerimiz şöyle yaparsa, ayrı ayrı hazırlatırsa daha pahalıya denk gelebilir. Ama koli bazında daha ucuz, daha ekonomiye geliyor.